Gördüğünüz gibi ben ve çocuğum orada otururken oğlumla birlikte ve komşularla birlikte çocuğuma sen beni rahatsız ediyorsun diyerekten çocuğumu gözümün önünde sürükleye sürükleye önce köpek kulübesine, çocuğum orada çıkmak istiyor ama çıkartılmıyor. Daha sonradan çocuğum 8 yaşındaki oğlum Arafat Miran köpeklerin saldırısına uğruyor. Daha sonra da köpeklerden kurtulamıyor. Ben bu şahıstan şikayetçiyim. Çocuğumun da Arafat Miran'ın da %90 engeli var. Çocuğumla birlikte kapının önünde otururken çocuğum %90 engelli. Arafat Miran'la oturduğum dönemde beni rahatsız ediyorsun, gözümün önünden çekil deyip de çocuğumu sürükleye sürükleye köpek kulübesinin içine sürükledi çocuğu. Köpeklerin önüne attı. Daha sonradan çocuk kurtulmaya çalışırken izin vermedi. Daha sonradan da orada bıraktı. Köpeklerin saldırısına uğradı. Şikayetçiyim. Gereken neyse yapılmasını arz ediyorum. Adaletime güveniyorum. Çocuktur bu, yaramazlık da yapar. Her türlü yaramazlığı yapar. 8 yaşında sonuçta. Uyarması gerekiyor ya da gelip de bana söylemesi gerekiyor. Demesi şu ki Nazlı, çocuğun terbiyesini verir misin? Ya çocuktur bu, her türlü yaramazlık yapar ama bu yakıştıramadım, kesinlikle yakıştıramadım. Her türlü şikayetçiyim. Çocuğumu aldı gözümün önünde köpeklerin önüne attı. Daha sonradan da köpekler çocuğuma saldırdı.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.